Aa, arkadaşlar merhaba, siz mi buradaydınız? Hadi bakalım, burası da neresi? Aa, arkadaşlar nereye geldik biz? Bura nere? Aa, admin mi? Mı? Ne oluyor lan? Arkadaşlar burası neresi? Allah Allah. Hiçbir şey anlamadım şu an. Allah Allah. Bunlara tıklayınca ne oluyor? Neredeyiz biz ya? Navigasyon mu? Yoksa biz Among Us'ta mıyız? Oo, gördüğünüz gibi arkadaşlar Among Us'a gitmişiz. Ama imposter mıyız? Imposter olup olmadığımızı hiç bilmiyorum. <gasps> Düştük. Nereye düştük? Ya küçük ya. Görev yapabiliyor muyuz? Aa bak buraya oturabilirim. Oo ta. Çok güzelmiş. Gerçekten bayağı güzelmiş. Şuraya atlayayım. Buradan kaçmanın yolu var mı ya? Kaçamıyorum. Elime bir tane altın verdiler. Beni bırakıp gittiler vallahi. Emergency'ye basacağım. Tıkladım. Neredesiniz? Lan? Arkadaşlar bu ne? Bu ne? What white? Aa! Aa! Ben hangi rengim ki? Ben hangi rengim? Uçabiliyor muyum? Uçamıyorum tabii ki de. Bakayım. Şuna verelim. Tıkladım. Şuna da tıklayayım. Tıkladım. Şuna da. Şuna da. Şuna da. Herkese tıklıyorum. Aa! Aa birisi var. Sen beyaz değilsin ki. Ben hangi rengim? Ben şeyim. Ya adam isteyim miydi neydi? Skip diyeyim lan. Among Us haritası çıldırdı. Kaçın buradan. Lütfen kaçayım. Lütfen az. Sen bana yardımcı olabilir misin? Sen de kimsin? Ben buraya ışınlandım bilmiyorum. Among Us'a mı ışınlandın? Evet evet. Ben buraya ışınlandım. Ben buralı değilim. Nerelisin? Adanalıyım. <laughs> Abi hiçbir şey anlamadım gerçekten oyundan şu an. Arkada kırmızı kırmızı şeyler var. Allah Allah. Zayıflık 0 0. Ya bu ne?
Gerçekten hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Neyse buradan bir kaçmanın yolunu bulalım. Oh be oh be, bir yere ışınlandık. Bu nere? Hey. Hey, bura nere? Tıkladım mı? Ah. Ha, parkur mu bu? En sevmediğim olamaz. Hayır, ne yapacağım ben burada? Hem de yerler lav. Hadi. Olamaz, yanıyorum. Yanıyorum, kaç. Oh, oh bir canlı. Lavın içinde yüzmeye çalıştı. <laughs> Allah'ım ya. Lavın içinde yüzmeye çalıştı. Tamam. Tamam, çok süper. Çok süper. En yakındayım, olamaz. Ya çok az atladım ya. Tamam, benim sorunum bu sefer. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz ama. Hadi bakalım. Şöyle atlayalım. Hadi abi hadi. Biraz geri gel. <laughs> Ya ben bunları niye beceremiyorum? Biz niye buraya ışınlandık ya? Abi olamaz ya. Artık ilk başına geçemiyorum. Ya. Ooo, neyse. Yani bana diyecek bir şey yok yani. Hadi abi dur bir dakika. Tamam. Güzel, çok güzel. Çok kötü. Olsun olsun olsun, alıştım. Dur, dokunamadım, tamam. Tamam tamam dur. Biz bir geçelim. Ve işte tamam. Tamam dur. Dur. Çok gitme arkaya. Hadi abi lütfen abi. Hadi lan. Ya olamaz. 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 Ama alıştım. Tamam dur. Tamam. Ya yanlışlıkla elim kaydı. Dur abi. Şuraya atla. Tamam. Çok güzel. Çok kötü. Gerçekten yani. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Dur dakika. Tamam. Çok güzel. Çok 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 güzel. Hadi abi. Ya nasıl zıplamıyor bu ya? Nasıl zıplamıyor ya? Yok, çok öndeymişim. Ama geçiyorduk orada. Beni buraya bir daha ışınlama ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Oh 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 oh. Ya ne oluyor buraya geçince, ne oluyor? Niye kötü gidiyorsun ya? Ya çok yaklaştık, çok. 3 tane gittik var ya, çok yaklaştık diyorum ben de. Yani valla bu bölümleri geçmek çok zor arkadaşlar, anlamıyorum ben. Ben anlamıyorum gerçekten, her zaman ölüyorum. Ama bu sefer geçmek zorundayım gerçekten. Yani şöyle atlasak tamam. Şöyle atlayamasak çünkü atlayamıyoruz ki abi. Bak son 3 kolay. Yani son 3 demeyeyim de son 2. Tamam. Tamam. Yok abi, yok ya, yok ya. Bir geçeyim ya, lütfen geç. What? What? Nasıl? Nasıl geldim buraya kadar ben? Tamam. Ya olamaz ya, olamaz ya, olamaz. Tamam. Bu sefer de orada takılıyorum ya. Hadi abi. Tamam. Ya. Ya. Ya lütfen ya. Biraz mantıklı olalım. Oraya nasıl atlayayım ben ya? Yok abi, yok ya. Yok ya. Hep video çektiğimde var ya, bir şeyler oluyor, bir şey yapamıyorum yani. Nedense. Videodan önce çok iyi gidiyordum var ya. Ama tabii de sizin şansınıza bu sefer yapacağım arkadaşlar, görün. Sizin şansınıza. Yani bu değil, bu değil, bu değil, bir dahakine, bir dahakine. Şimdi sizin şansınıza. Tamam bakın çok güzel gidiyoruz ya. Vallahi sizin şansınız fena. Oo, oh, elim ayağım titriyor. Ya oha. Of. Of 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 of. Ben gene şu yeşile kadar geleceğim. Ay yeşil diyorum. Sarı. Ve tamam, sarıya geldik. Bu kadar. Tamam. Tamam. Ya ben niye böyle oluyorum ya? Karakter niye kendi kendine gidiyor ya? Karakter niye kendi kendine gidiyor anlamıyorum ya. Gerçekten anlamıyorum ya. Yani benim dışında komutlarla kendi kendine yürütüyor herhalde. Gerçekten yani usandım ya. Sıkıldım.
Yani sizi sıkmamak için ben gene geçeyim. Çok geçtik ama. Ve tabii ki de morda düşerim ben. Yani en sonunda düştüm tabii ki de. Yani ne bekliyorduk? Ne bekliyorduk yani? Sonuna kadar geleceğimi mi bekliyordum yani? Hayır tabii ki de. Beklemiyordum ben. Yani ne yaptım bilmiyorum. Gerçekten çok üzgünüm şu an. Ama yapmak zorundayım. Çünkü kendime inanıyorum. Ve kendime inandığımdan da bunu yapacağımdan şüphe duyuyorum. Allah'ım ya. Ya. Kır ya. Sağa sola kır. Dur dakika, yavaşlığa açtım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tamam. Hadi abi. Hadi abi. Tamam. Yes. Yes, yes, yes. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Tamam. Ya. Ya yapacağım bak. Bu sefer hiçbir yerde durdurmayacağım, yapacağım. Arkadaşlar bir de durdurmayacağım dedim. Durduracağım olacak ama neyse hadi geçelim. Ya neyse arkadaşlar yapmayalım. Vallahi çok sinirim bozuldu. Neyse bugün bu kadar olsun. Beğendiyseniz ben tuşa basıp abone olmayı unutmayın. Seviyorum.